Aşağıdakilerden hangisi anlam akışına göre bu parçada boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Bütün bu araştırmaların ışığında içinde doğup büyüdüğüm ve hala yaşadığım şehir Ankara'daki yer adları konusunda bazı e, tespitlerimi belirtmek istiyorum. Arkadaşlarım şimdi buraya tespitlerimi getirebilir miyiz? Evet, A şıkkını buraya getirebiliriz. Belirtmek istiyorum. Bu tespitler Ankara'da kültür ve ticaret e, hayatına vuran, ne vuran? Damga vuran. O zaman damgayı da buraya aldım. O çok rahat oluyor zaten. E, adlar konusundaki örneklerin e, örneklerin nokta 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 olacaktır. Neredeyse yüz ile yakın tarihi olan başkentin değiştirilen veya unutulan adları dilimizin zenginliklerini şuraya da D'yi getirelim. Zenginliklerini de göstereni kanıtlar. Ondan dolayı da arkadaşlarım gelmeyecek olan yer Ceyhan şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerin ifade ettiği anlamlar aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi e, A şıkkına baktığımızda sana o lafları söylemeseydim keşke. Arkadaşlar burada pişmanlık var mı? Var. Sonrasında hayıflanma. Bu kadarcık mı yemek kaldı bana demiş arkadaşlarım. Bu azımsama olur. Az görmüş. Evet. Sen kim, şiir yazmak kim demiş arkadaşlarım. Sen kim, şiir yazmak kim? Buna da küçümseme diyebilir miyiz? Evet. Hepsini bir yazalım o zaman. Küçümseme. Sonra sıralaması yapalım. Gençliğimizin kıymetini bilmek varmış diyor arkadaşlarım. E, burada da bir hayıflanma söz konusu mu? Hı, buradan da hayıflanmayı aldım. Şimdi arkadaşlarım, e, bire azımsama dedik. Bir nerede? Bir azımsama. Tamam. Ondan sonra iki pişmanlık. İki pişmanlık. Üç küçümsemeydi. Üç küçümseme. Dört hayıflanma. Dört hayıflanma. Cevabımız Adana. Bu parçanın başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Akvaryumda yaşayan balıklar oksijen alır, karbondioksit verir. Bitkiler de balıklar gibi oksijen alıp karbondioksit vererek solunum yapar. O zaman arkadaşlar burada balıklar ve e, bitkilerle bir karşılaştırma yapıyor sanki. E, böylece akvaryumda bitkiler ve balıklar arasında evet karşılıklı bir oksijen karbondioksit alışverişi oluyor. O zaman bitkilerle balıkların e, alışverişi diyebiliriz.
Bu parçadan yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yukarıdaki parçada arkadaşlarım e, bu nedenle bazı insanlar Aristoteles'in ilk bilim insanı olarak nitelendirilmesini gerektiğini düşünüyor. Şimdi Aristoteles Avrupa'da bilinen e, bilimin gelişmesini sağlamış mıdır? Buna ulaşabilir miyiz? Kesinlikle ulaşabiliriz. Peki Aristoteles ilk bilim adamı olarak kayda geçmiş midir? Hayır, sadece diyor e, düşünüyor. Yani gerektiği düşünüyor. İlk bilim insanı olarak nitelendirilmesi gerektiği düşünüyor. İki kesinlikle yanlış. Mesela iki ne olduklarını atın. Ondan sonra gelelim üçe. Fizik dalında çalışan ilk bilim insanı Aristoteles'tir demiş. Yani ilk o mu? İlk olduğunu söylemeyiz. Çünkü mantık, eleştiri, fizik ve filozofi demiş. Ama ilk olduğunu söylemediği için bunu da eledim. Cevabımız sadece Adana olacak. Bu metin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz seksen dört yılındaki Dünya Satranç Şampiyonası Rus yarışmacı Anatoly Karpov'un endişe verici yüzeyde zayıflaması nedeniyle aniden iptal edilmişti. beş ay süren mücadele ve onlarca maç sonrasında Karpov on kilogram kaybetmişti. O zamandan bu yana hiçbir satranç yarışmacısı bu denli büyük bir kütle kaybı yaşamamış olsa da üst düzey oyuncuların günde yaklaşık altı bin kalori yaka-, yakabildiklerini belirtiyor. Şimdi arkadaşlarım buradan baktığımızda amacı burada tamamen e, olay yorumlama ve bilgi aktarma olarak ifade ediliyor. Ondan dolayı cevabımız Bursa olacaktır. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Çeşitli edebiyat dergilerinde yayımladığı öyküleri ve yeni Türk edebiyatı alanına katkı sunan akademik makaleleri tanınmıştır. Aynı zamanda da yakında raflarda göreceğimiz Turgut Özakman'ın e, ilk roman yarışmacısı e, birinciliğine layık görülmüş Babalar ve Kızları isimli romanın yazarıdır. Selda Uygur Gürbüz e, yazar, e, Türk romanından örneklerle edebiyat ve kıskançlıkta edebiyat eserlerinde en çok işlenen e, konulardan biri olan kıskançlık. Şimdi arkadaşlar daha önceki sorularda denk gelmişizdir. E, en, daha bu sözcüklere dikkat edin. Bunlar genelde karşılaştırma cümlesinin ifadesidir. Eserden en çok işlenen. Demek ki başka eserlerle ne yapıyor konularla e, bir kıyaslama yapıyor. Ondan dolayı cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Şimdi arkadaşlarım isimler verilmiş. Ee, biz şöyle e, okuya okuya tek tek yaza yaza gidelim. E, yarışmanın sonucu ile ilgili verilen şunlardır. Emir, e, Burcu kürek yarışmasında en yüksek puan almışlardır. O zaman Emir, Burcu diyorum arkadaşlar. Bunlar kürek.
Kürekte iyiler. En yüksek hatta. En yüksek, yüksek diyelim ya da en yüksek yazalım. En yüksek. Sonra Ferhat yelken yarışmasında en iyi ikinci yüksek. Burada dağınık yazacağım, şimdi toparlayacağız. Ferhat da hangisinde? Yelkende. En e, ikinci, ikinci iyi. En azından ikinci yüksek diyelim. İkinci yüksek. Dursun kenarda. Aydeniz'in e, Aydeniz'in kürek yarışmasında aldığı puan. Şimdi diyelim bir de burada Aydeniz olsun. A yapalım. E, Gülce'nin puanından yüksek. Gülce bu tarafta kalıyor. Ondan sonra Cem'in puanından düşük. Cem de burada kalıyor. Tamam, hangisinde bu? Onu da yazalım. Kürekte arkadaşlar. Kürek. Tamamdır. Sonra Gülce hem kürekte hem de yelkende doğudan yüksek. E bir de Gülce'yi aldım buraya. Gülce de hem kürek bak K hem de yelken K'ye yapalım. Kimden yüksekmiş? Doğudan yüksek puan almış. O zaman Doğu bu tarafta kalıyor. Sıralama olarak. Gerisinde kalsın. Cem'in yelkenden aldığı puan. Bir de arkadaşlar Cem diyelim. Yelken diyelim. Y harfi. Ondan sonra aldığı puan Ferhat'ın puanından az. Ferhat Cem'in önünde. Ferhat burada. Ondan sonra burası yelkendi. Karıştırmayın. E, Ferhat'ın puanından az. Emir ve Burcu'nun puanından fazladır. Emir ve Burcu burada kaldı. Emir ve Burcu da burada kaldı. Bu arada Emir ve Burcu kürekte en yüksekti. Bakın yelkende Cem'den düşük oldular. Ona da dikkat edelim. Hmm. Bakın şimdi çıkar ortaya. Yani ileri geri olarak bir önde bir geride yapmaya çalıştım. E, şıklara bakıyoruz gençler. Her iki kategoride e, birinci Emir olmuştur. Söyleyebilir miyiz bunu? Kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü Emir ve Burcu bakın e, yelkende Cem'den de düşükler. Yelkende birinciliği iki kişi paylaşmıştır diyor. E, bunu söyleyemeyiz kesin olarak. Gülce kürekte birinci sıradadır. Gülce kürekte birinci sırada olamaz. Çünkü zaten e, kürekte şurada Aydeniz. Arkadaşlarım şöyle değiştireyim isterseniz. Bakın Aydeniz Gülce'den neydi? E, daha iyiydi. Cem de Aydeniz'den iyiydi. Yani bunu da söyleyemeyeceğiz. <clears throat> D'ye baktığımızda Akdeniz'in kürekte sıralama, Aydeniz'in kürekte sıralaması Burcu'nun altında, Doğu'nun üstündedir. Aydeniz nereye yazdık? Buraya aldık Aydeniz'i. E, hangisinde? Kürekte. Evet, kürekte Gülce'den iyi. Burcu'nun altında demiş. Burcu'nun altında, evet. E, Doğu'nun da üstündedir. Doğu da buradaydı. Doğu'nun da üstünde. Cevabımız Denizli olacaktır. Bir kimsenin yaşadıkları, yaşadığı dönemde şahit olduğu ya da duyduğu olayları edebi değer taşıyan bir dille anlattığı yazılar arkadaşlarım anı denir. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi bir anıdan alınmış olabilir? Sevgili gençler, A, B ve C şıklarında herhangi bir anı örneğimiz yok. Şimdi Denizli'ye baktığımızda bakın bir yıl bin dokuz yüz otuz altı olmalı demiş. Beşiktaş Abbas Ağa yokuşundaydı. Küçük bahçeli iki katlı evimiz. Bir gün kapı önünde oyalanırken kara kıvırcık tüylü orta boy bir köpek yanaştı bir tanıdık edasıyla. İlkten sürmüş, e, sürtüştük e, birbirimize. Sonra iki ayağını omzuma geçirip yüzümü yalamaya başladı. Bir ev köpeğiydi besbelli, yolunu şaşırmış olmalıydı diye bir anısını ne yapmış? Arkadaş anlatmış. O zaman cevabımız Denizli. Bu parçada numaralanmış boşluklara getirilebilecek ifadeler aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Arkadaşlarım paragraf incelendiğinde birinci kısma nar ağacı gibi getirilmesi gerekiyor şuraya. Daha sonra görsün çok hoşuna gidiyor dedi. Sordum tabii diye devam eden cümlelerden sonra mutlulukla, sevecenlikle söyledi. Özellikle dikkat ettim. Özellikle dikkat ettim, ikinci kısım burası. Sesinin tanısın, tınısında kıskançlık yoktu. Onun hissettiği her şey bir kadın tarafından çoktan dinlendirilmişti ifadesi sözcüğü getirilmesi gerekiyor. Bunun e, huzurunu taşıyordu sadece demiş. Yani e, birinciye nar ağacı gibi, ikinciye dikkat ettim, sonra da üçe de dinlendirilmişti ifadesi sözcüğü gelmesi gerekiyor. Cevabımız Adana olacaktır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu anlamlardan e, herhangi birini içermez? Arkadaşlarım yakınmak, e, sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek, yakınmak sözcüğünü alışın. Kanıksamak da artık e, etkilenmez olmak, yani çok tekrarlama sebebiyle etkilenmez olmak anlamında kullanır. Hayıflanmak geçmişte yapılamayanlar, e, elden kaçıranlar için üzüntü duymak. Hayıflanmayla pişmanlığı karıştırmayın. Pişmanlık yaptığı bir şeyden dolayı e, pişmanlık duyar. Hayıflanma ise geçmişte yapmadığı bir şeyden üzüntü duymasıdır. Şimdi baktığımızda e, Türk dili o kadar çok hatalı kullanılıyor ki artık bu duruma ses çıkarmaz olduk. Arkadaşlarım burada e, burada yakınmayı fark etmişsinizdir. A şıkkını yakınmayı olarak eleyebiliriz. E, gençlikte sağlığımın e, kıymetini bilip gezebildiğim kadar gezmek varmış demiş. Yani e, şimdi gezmediği bir şeyden dolayı mı söylemeye çalışıyor? Orada, burada da bir hayıflanma söz konusu mu? Tamamdır. Sonra C'ye baktığımızda hiçbir zaman odasını toplamaz ki. Arkadaşlar artık ne oldu? Yani artık tekrarlama sebebiyle e, hiçbir zaman demiş ya, tekrarlama sebebiyle alışmış mı? Evet. Ondan dolayı bunu da eleyince cevabımız Denizli oldu. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Organik tarım, doğal çevreye ve insan sağlığına zarar verebilecek çeşitli kimyasalları kullanmadan gerçekleştirilen tarımsal üretimdir. Ancak bu zararlara yol açmayan her tarımsal üretime organik tarım diyemiyoruz. Çünkü yapılan üretimin organik tarım olarak nitelendirilemesi için Tüm sürecin belli kurallara göre yürütülmesi ve sürekli kontrolden geçmesi gerekir. Kontroller sonucunda koşulları sağladığı onaylanan ürünler organik tarım sertifikasını alabilir. Bu da gene de fark ettiyseniz bir organik tarım zaten başlığı var gibi ve logosunun da üzerinde taşıyabilir. Şimdi şıklara baktığımızda organik tarımı bulduk mu? Evet, cevabımız Bursa. Spor yapmanın bu sözleri söyleyen kişiye etkilerinden biri değildir. Sevgili gençler, bakın e, önce şıkları göz gezdirin bu tiplerde biraz birkaçını yakalamak için. Mesela ben şurayı hemen yakaladım. İşte satranç oynamak, yabancı dil öğrenmek, yukarıda işte yazmak, okumak, ezber yapmak, zihnimi zorlayan bazı etkinlikler yaparak beynimi sürekli aktif halde tutuyorum. Gençler buradan rahatlıkla A şıkkını eleyebilirsiniz. Sonra uzun süre odaklanabilmek demiş. Bakın demiş ki burada düzenli olarak yaptığım fiziksel hareket ve egzersizler sayesinde uzun süre odaklanabiliyorum. Buradan da B şıkkını, B şıkkı, C şıkkını, pardon, C şıkkını eleyebiliyorum. Kendini zinde hissetmek. Devam ediyorum okumaya. Özellikle kasların orta düzeyli zorlanmasından başlayan ve yüksek kalp atım oranının korunduğu hareketleri içeren aerobik e, tipi egzersizlerin beynin moleküler düzeyde bilişsel ve davranışsal seviyeye kadar birçok işlevinde olumlu etkisinin olduğundan bahsediliyor. Bundan dolayı günde en az otuz dakika egzersiz yaparak hafızamın aktif kalmasını sağlarken dinç demiş arkadaşlar. Geldim zindeyi işaretledim. Dinç hissetmeye, yani zinde hissetmek ifadesini eleyebiliriz. Cevabımız da Bursa oldu. Bu parçanın yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi parçaya baktığımızda e, Formula bir yarışlarında yedi kez dünya şampiyonu olan bu Michael arkadaşlarımız geçtiğimizin yılın son günlerinde Fransız Alplerinde kayak yaparken ağır bir kaza geçirdi. Pistte dengesini kaybettikten sonra başını kayaya çarpan e, efsanevi pilot kask takmasına rağmen ciddi şekilde yaralandı. Şimdi devam ediyor. Daha çok <clears throat> uyutulma olarak okuduğumuz veya duyduğumuz bu olaya teknik bir isimle yapay koyma deniyor. Bu durum bize yapay koymanın bazen sağlığı geri kazandırma açısından gerekli ve bir şey olduğunu gösteriyor. Şimdi şıklara baktığımızda bilgi aktarma, ikna etmeyi eledim. İkna etme kültürü de eledim. Kültür aktarma, e, olay yorumlama demiş ama olay yorumlama sonra bilgi aktarma en doğrusu ve yazılış amacı olan Denizli şıkkıdır. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Ee, henüz e, basılı sözcüklerin bile çoğunda yer almayan yapay zekayı, bilişimciler bir bilgisayar programı veya programlanabilir bir makine tarafından gerçekleştirilen bir takım işlemler sonucu planlama, öğrenme, problem çözümleme, doğal dil işleme, algılama ve benzeri zeka işlevlerini yerine getirme sistemi hatta yeteneği olarak tanımlanıyor.
Şimdi biz bu, bu kısma tabii ki tanımlanıyor deyince ile tanımlama çıkacak diye bir kaydı yok. Ama burada yükleme siz bu nedir diye soru sorduğunuz arkadaşlarım işte bize cevap verebilir tanımlama için. Yani tanımlama var arkadaşlarım. Tanımlamanın olmadığı şıklar. Şimdi burada da var. E, sadece Bursa'yı eleyebilirsiniz burada. Burada da var. Ama D şıkkını eleyebilirsiniz gençler. Paragrafın içerisine baktığımızda herhangi bir sayısal veri yok fark ettiyseniz. Atıyorum yüzde altmış yazar, bir yazar, üç yazar, beş yazar derken yok. Onu da bir eleyin çıksın. E, A ve C şıkkı kaldı. Şimdi tanık göstermeyi de eleyebilirsiniz aslında. E, parçada tanık göstermeye şöyle dikkat edin. Eğer ki bir kişi varsa tırnak açar, onun sözünü söyler, değil mi? Ondan sonra kapatır no-, şey tırnağını, dedi der ya da diyor der, söyledi der. Böyle bir taktikte kullanmışsa tanık gösterme de var diyebiliriz. Ama onu da göremedik. Zaten cevabımız her türlü Adana şıkkı çıkacaktır. Örnekleme ile tanımlama beraber verilmiş. Sağlık hizmetleri, e, ticaret, siber güvenlik, akıllı şehir sistemleri bunlar da örnek olarak verildiği için cevabımız A şıkkı. Eda Ahmet adlı kişiler kelime bulma oyunu oynamaktadır. Kelime bulma oyunun kuralları aşağıdaki gibidir. Şimdi Eda var arkadaşlarım, bir de Ahmet var. Değil mi? Bunlar kelime oyunu oynuyormuş. Ee, yeni bulunan sözcük e, bir önceki kelimenin son harfiyle başlamalıdır. Tamam. Ee, ilk ve son harfi aynı olan kelimeler e, kullanılamamalıdır demiş. Örnek kabuk demiş mesela. Hiçbir sözcük aynı harfle başlanmamalıdır. Örneğin bir kelimenin ilk harfi B ise diğer kelimenin ilk harfi B olmamalıdır demiş. Eda oyuna kitap sözcüğüyle başlamıştır. <clears throat> Ahmet ise pekmez sözcüğüyle oyunu devam ettirmiştir. Şimdi kitap diye başlayınca da e, Ahmet de pekmez diye en azından devam etmiş. Şimdi arkadaşlarım şöyle değil mi? Zaten sınıflarda oynadığınız bir oyun. Kitap dedikten son harfi neydi? P. O zaman e, Ahmet de pekmez demiş mi? Pekmez demiş Ahmet. O zaman Z kaldı. Z ile atıyorum tekrar Eda ne diyebilir? Peynir diyebilir mi? E, perhiz diyebilir mi arkadaşlarım? Diyemez. Şimdi zemin ve zeytin kaldı. Şimdi bir de şöyle bir durum vardı. Şimdi iki tane Z ile başlayan var. Ancak dedi ki e, birincisi ve sonuncusu aynı olmamalı. Mesela kabuktaki gibi K K olmayacak dedi. O zaman bakın Z Z olduğu için bu da kural ihlali. Ondan dolayı cevabımız Bursa olacaktır. Çok da tatlı bir soru olmuş. Metne göre yazarın bu tür ifadesiyle kastettiği metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Halil Cibran'ın da dediği gibi dün bugünün anısıdır ve yarın e, bugünün düşüdür demiş. E, geçmişi anmak hayatın doğasında vardır ve genellikle kaçınılmazdır. Bu da sevdiğimiz şeylere, e, kimliğimize ve kaybetmek istemediklerimize tutunmanın Bir yoludur. İçimizde bir yerlere dokunan şeylere tutunur, onları bırakmayız. Bu türde işte bu duygulardan doğmuştur. Başımızdan geçen ya da tanık olduğumuz olay ve olguları gözlemlerimize dayanarak anlattığımız yazı türüdür. Şimdi arkadaşlarım, bu tür ifadesiyle kastettiğim metin türü sizce hangisidir? Bize ne dedi arkadaşlarım? Dün bugünün anısıdır ve yarın bugünün düşüdür. Yani bizden aslında anıyı söylüyor mu? Evet. Anılar genelde günü gününe değil de biraz daha zaman geçince yazılır. Yani günlükler olsa günü gününe yazılır. Ondan dolayı anı mı günlük mü diye şaşırırsanız cevap anı olacaktır.